Hepinize merhaba Clash Dünyası izleyicileri. Bugün sizlerle beraber yan hesabımıza ganimet kasacağız arkadaşlar. Bu ay Klan Savaş Ligi videosu paylaşamadım. Onun açıklamasını yapacağım size. Bir tane Klan Savaş Ligi savaşımız var. Onu yapacağız. Dolu dolu güzel bir video olacak arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Öncelikli olarak Klan Savaş Ligi videosu neden çekemedim onun açıklamasını yapayım size arkadaşlar. Birinci olarak arkadaşlar Klan Savaş Ligi gününü kaçırdım arkadaşlar. İlk gün ve ikinci günün saldırılarını kaçırdım arkadaşlar. Saldırılarını kaçırdığım için saldırılar yapamadım. Yapamadığım için tabii ki de video çekemedim. Dostlar bir de Klan Savaş Ligi videoları izlenmelere baktığım zaman pek fazla beğenilmiyor. Pek tercih edeniniz yok. O yüzden de bu ay çekmedim. Ya nasip bir dahaki ay arkadaşlar. Bir dahaki ay eğer ki bir aksilik bir sıkıntımız olmazsa yeniden kaldığımız yerden Klan Savaş Ligi videolarımıza devam edeceğiz. Neyse videomuzun konusuna dönelim arkadaşlar. Bugün sizlerle yan hesabımıza ganimet kasacağız. Ganimetlerimiz bitmiş. Ganimet kasacağız. İnşaatçımız boşta değil. İnşaatçımız boşa düşecek olan inşaatçımız için ganimet kasacağız. Ganimetler hazırlayacağız. Bir tane lig videomuz savaşımız var, özür diliyorum. Lig savaşımıza. Lig savaşımızı yapacağız. Bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak lig savaşımızı yapalım bence arkadaşlar. Lig savaşımız aradan çıksın. Ondan sonra 3-4 savaş yaparız. Ganimet kasarız 1-2 1-2. Öyle devam ederiz. Dostlar şu an şu klan kalemi bir takviye alayım şöyle. Şuradan binamdan bir kahraman iksiri kullanayım. Askerlerim max zaten. Arkadaşlar 9 numarayım. Beni üçlemiş bu köy binası 12 arkadaş. Helal olsun, beni üçlemiş. Şimdi ben de onun köyünü üçleyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir ezik bir köy binası 12 var. Çok fazla dalga geçmek istemiyorum. Sonrasında çok kötü şeyler oluyor. O yüzden burayı üçledikten sonra bol bol dalgamızı geçeriz. Bakayım her şey hazır mı? Ordumuz, her şeyimiz hazır. Saldır dedim gitti. Evet dostlar. Şu tekli kulenin yanında olan iki hava savunmamızı 1, 2, 3 2, 3 tekli kulemize de zarar vererek aldık. Şöyle yukarıdan doğru 1, 2 gelelim. Şampiyonu da oradan bırakalım. Aşağıdan doğru kral, kraliçemiz yürüsün. Şu tekli kuleyi, şu tekli kuleyi dondur.
Evet. Kasırga tuzağı çıktı. Çok iyi oldu bu iş. Koruyucumun üzerine şöyle kullanayım. Ah, kaçırdık balonlarımızı. Neyse, sağlık olsun. Kaçırmasaydık daha iyiydi de. Evet, o hava savunmamızı da dikeni topumuzun sayesinde aldık. Bir dondurma daha şu tekli kuleye. Şampiyonumun özelliğini kullanıyorum. Evet arkadaşlar, çok harika bir üçlük geliyor. Bir tane büyümüzü de artırmış olacağız bu üçlüğümüz sayesinde. Çatara çutara ezici bir şekilde bu köyü üçlüyoruz. Zaten üçlemeseydik bir sıkıntı vardı. Köy binası 12 çünkü bizden bir alt seviye bina. O bizi üçlemişse biz de onu üçledik. Evet arkadaşlar, bu ayki ligde çok güçlü hesaplar karşımıza çıktı. Hep köy binası 17'ler geldi arkadaşlar. Bugün de karşıma bir köy binası 17 gelmişti. Saldırımı yaptım öncesinde ben. Güçlü rakipler geldi arkadaşlar. Şu an ligdeki konumumuz ikinci sıradayız. Birinci sıraya çıkacağız yani. Hemen hemen neredeyse. Şu an zaten birinci sıradaki arkadaşlarla beraber karşılaştık. Bunları yenersek, tokatlarsak birinci sıraya yerleşeceğiz. Neyse. Diğer tarafımıza dönelim arkadaşlar. Bu videomuzda dediğimiz üzere ganimet kasacaktık. Şu kalan kalemimizde bakayım ganimetimiz var mı? Yeterli değil. Biraz ganimet kasalım. Biraz sohbet havasında olsun. Böyle güzel bir video olsun. Evet. Aa, takviye almayı unutmuşum. Hemen takviyemizi alalım. Ondan sonra saldırımıza gidelim. Şöyle balonlarımızı ekleyeyim. Güzel bir köy bulalım. İnşallah çok fazla aramayız. Hemen çıkar. Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Videolarımı izlerken sıkılmayın. Akıcı ve güzel bir şekilde olsun istiyorum arkadaşlar. Sonuna kadar izleyen arkadaşlara sesleniyorum buradan. Videolarımı sonuna kadar izleyen arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmanız ve benim videomu sonuna kadar izlemeniz çok hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bana ne kadar fazla destek olursanız videolarımızın kalitesi o kadar daha fazla ileri gidecek. Daha fazla kaliteli videolar çekeceğim sizlere. Sizden tek istediğim destek olmanız. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak ve videolarıma beğeni atmanız. Çok zor bir şey de değil arkadaşlar. Yani kanala abone olacaksınız ve videoma bir beğeni atacaksınız. Sizden tek isteğim o. Karşılığında ben size bir sürü güzel videolar çekeceğim. Bir sürü güzel videolar vereceğim. Evet. Güzel bir köy gelse. Aslında bu oyunda güzel ganimetler gece daha çoğunlukla çıkıyor. Şu anda ben sabah saat 5 civarlarında bu videoyu çektiğim için böyle ganimet gelmedi. Neyse, şurası iyi gibi de. Altını biraz kötü bunun ya.
Evet, harika bir köy geldi arkadaşlar. Ben bu kadar da ganimet beklemiyordum. Burayı bir üçleyelim. Burayı bir üçleyelim, ganimetini sömürelim. 1,5 milyon neredeyse. Temiz, rahat bir ganimet. Evet, şu olmasın, şu olmasın donduralım. Bizi yemesinler. Çoklu cehennem kulelerini dondurma atmayı pek fazla tercih etmiyorum arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum size. Tekli cehennem kulelerine atmanız bence daha iyi süper ejder saldırıdan. Çünkü tekli cehennem kuleleri odaklandıkları için çok feci hasarlar veriyorlar. Şuradan bir dondurma da şöyle koruyucumun özelliğini kullanıyorum. Balonlarım şimdi çıkıyorlar ve ortalığın içinden geçiyorlar. Yargı dağıtıyoruz. Kralımın özelliğini kullanıyorum. Dikenli top. Dikenli top hastasıyım. Çok güzel bir bu şey, ekipman dikenli top arkadaşlar ya. Deprem çizmeleriyle beraber kombinlenince harika işler çıkarıyor. Bu yeni gelen orta sistemiyle beraber arkadaşlar farkındaysanız bu kupalarda da bir düşüş olmuş. Bu düşüşün nedeni de insanlar şimdi sınırsız olduğu için herkes efsane lige kasmaya kalkacaktı. Bunun önüne geçmek için Supercell böyle bir şey yapmış. Aldığım duyuma göre. Millet yani herkes kupa kasıp efsane lige çıkmasın diye kupa sayısında bir düşüş yapmışlar. Evet. Hemen takviye alıp yeni bir saldırıya daha gidelim. Gel gelelim köy aramaya. İnşallah çok aratmayacak bizi. Güzel bir köy gelmişti ama köy binası 14'te orayla o ganimeti alma şansımız bizim biraz zordu. Evet, bir köy binası 14'te arkadaşlar. Bu arada kupam mı çok yüksek bilmiyorum. Köy binası 14'ler ağırlıklı olarak çıkıyorlar. Bir köy binası 14 daha. Burada şansımı deneyeceğim arkadaşlar. İki tane tekli cehennem kulesi bu arkadaşımızın çalışmıyor. Bir şansımızı deneyelim. Belki olur hesabına. Nereden girelim? Şuradan girelim. Şöyle. Köy binası 14'e bu hesabımızı da geçireceğiz ama kahramanlarımız ve bazı birkaç tane savunmamızın seviyesinden dolayı geçmek istemiyorum. Erken geçici pek sevmiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Çok güçlü rakipler çıkıyor. Ondan sonrasında köyü toparlamak çok zor oluyor.
Sıkıntılı işler yani. Mümkünse, imkanınız varsa erken geçiş yapmayın. Yani bekleyin arkadaşlar. Bir tane daha olsa savunmanız kalmışsa yükseltin geçin. Zamana dayalı bir oyun. Evet, belki max hesaplara yetişme şansınız, yani oyunu maxlamanız imkansız gibi olacak ama o seviyelere geldiğiniz zaman da max harika güçlü bir köyünüz olacak. Benim tavsiyemdir, köylerinizi maxlamadan geçmeyin. Evet. Ganimeti aldık ama tabii ki de üçlük gelmedi. Ben gelir gibi düşünmüştüm ama tabii ki de köy binası 14, yani bir seviye bina olmasının avantajı da var. <coughs> Evet. İyi bir ganimet aldık. Bize doyurucu yeterli sayıda, yeterli miktarda bir ganimet. Evet. Şu an %83. Evet, oraya gidiyor. Oradan biraz daha iksir alır bize. Akıllı <coughs> akıllı süper ejder. Ya o arkaya gitseydin oradan biraz daha iksir alacaktın yani. Sonuçta bu iksirleri ben sizin için harcıyorum. Neyse. Sağlık olsun. Evet. Takviye alıyoruz. Ve yine savaşa. Evet dostlar. Oo, güzel bir köy arkadaşlar. Bir şansımızı deneyelim burada. Ganimet iyi değil ama max'a yakın bir köy binası sonuç. Bakalım burayı üçleyebilir miyiz? Bakalım paslanmış mıyız? Kendimi bir test etmek istiyorum burada sizlerin huzurunda. Şöyle. Bakalım üçleyebileceğiz mi? Paslanmış mıyız? Bu ara biraz paslanmışım gibi geliyor bana da. Bir test edeyim kendimi bakalım. Alabileceğiz mi üçlü? Dondurma büyülerini çok hunharca da kullanmak istemiyorum. Sonrasında lazım olunca kalmıyor elimizde bir tane bile. Şu kıyas açara bir dondurma cehennem kulesiyle beraber. Şampiyonumun özelliğini şurada bir tane daha dondurma kullanıyorum. O kaya saçar inecek, onu atmaya gerek yok. Şu koruyucu balonları kapsa, hadi be, kaçırdık. Şu belediye binasını donduralım da balonlarımızın canını okumasın.
Şampiyonumuz yok canıyla beraber saldırmaya devam ediyor. Öldü. Birazdan canlandıracağız onu. Şu kahramanlarımız, askerlerimiz biraz yaklaşsın. Şöyle bir canlandıralım onu. Tekrardan savaşa dönsün. Kralımızın özelliğini kullanıyoruz arkadaşlar. Paslanmamışız. Güzel bir saldırı oldu. Güzel bir üçlük oldu. Kraliçemin özelliğini de hediye ediyorum arkadaşlar. Evet. Buradan 22 kupa. İyi kupa verdi buradan bize. Normalde düşük kupa veriyor. Bir saldırı daha yapalım sizlerle beraber. Ondan sonra sizlere veda ederim. Aldık, takviye aldık. Videoları pek fazla farkındaysanız uzun tutmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sıkıcı olmasın diye. Uzun video olunca pek fazla tercih edilmiyor, izlenmiyor. O yüzden ben de uzun tutmamaya çalışıyorum. Kısa videolar çekiyorum. İzlerken sıkılmayın. Akıcılığımız olsun diye. Evet, bir köy binası 13'te arkadaşlar. Burada da şansımızı deneyelim. Güzel de bir ganimet veriyor. Ben buraya da dalacağım. Nasıl olsa ganimet kasıyoruz zaten. Köy binası 13'te max da bir köy neredeyse. Burada bir şansımızı deneyelim. Okey, bana unutmayı unutmuşum. Şuradan kraliçe. Şöyle koruyucumun özelliğini kullanayım. Kralımın özelliği. Şurada bir dondurma daha. Alırsın onu süper ejder, alırsın onu süper ejder. Evet. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şu tekli kuleye saklıyorum dondurmamı. Şöyle bir kullanayım onu. Şampiyonumuz nerede ölmüş? Şampiyonumuzu bir canlandıralım. Evet. Güzel bir köy binası 13 üçlü daha geldi arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. 29 kupa vermiş bize arkadaşlar. Güzel bir kupayı şu an gördüm. Şu an baktım. Güzel ganimet, güzel de kupa aldık. Videonun hakkına iyi güzel bir ganimet aldık. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.